Uzaya beraber gitmek istediğin üç kişiyi söylesene.
Üç, <laughs> üç ünlü istiyoruz. Uzaya beraber gideceksin. <laughs>
Abi Elon'u kesin alırdım.
Neden?
Ya abi uzay konusunda daha çok bilgisi olan bir adam yok yani.
Soru soruyor değil mi?
Sabaha kadar al.
Hocam şu neydi falan.
Ya internet çekmese bile ben o Google gibi kullanırım ya.
Aynen. Şu ne, şu ne, şu ne, şu ne.
Aklıma gelen her şeyi sorarım. Ee, başka kimi almak isterdim? Uf, çok iyi soru.
Türkiye'den de al birini de.
Yusuf Güney falan deme yani.
Alper Gezer Avcı'yı alır mısın mesela?
Abi
Oğlum gördü adam.
Abi kalem ça- gördü adam diyor ya. <laughs>
e, herhalde mister Beast'i alırdım bir de ya.
Kalem çarpıyor. Ne?
Çünkü abi mister Beast'i alırdım.
Çok iyi.
Çünkü böyle yeni gezegen falan keşfedersek hani giderdi orada bir yarışma falan yapası gelirdi onun orada. Çok iyi olurdu.
Bak çok iyi şu an Elon Musk, e, mister Beast.
Türkiye'den de birini al.
Ama ilk Türk olma özelliğini kaybeder o zaman.
Ya almak istediğim biri var da onu o gelmez
Ha, ilk sen önde oturursun, sen ilk geçmiş olursun.
<laughs> Çekil lan deyip basıp.
muhtemelen. <laughs> Kim olur?
Ya da mesela bir tane düz dünyacıyı alıp mesela adamı şoka sokman yok mu böyle? Bak lan yüz yuvarlak işte.
<laughs> İnanılmaz ya. Düz dünyacılar abi çok komik.
Arem Arman.